Yani bu insan beyni çok iyi bilinen bir organımız değil. Karaciğer gibi değil örneğin. Evet. Ama bilim çevrelerinin üzerinde genellikle mutabık olduğu bir düşünce var. O da insan beyninin kullandığından daha fazla bir kapasiteye sahip olduğu şeklinde. Demek ki bir rezerv var beynimizde ama işlenmiyor. İşlenmediği sürece de atıl duruyor orada. Bu rezerv nasıl işlenebilir? Bir cevher olarak ortaya nasıl çıkartılabilir? Bu doğrultuda yapılan pek çok çalışma var. Mental aritmetik de bu çalışmaların bir ürünü olarak ortaya çıkmış bir sistem. Gerçekten her çocuğun beyninde var olan ama işlenmediği zaman atıl kalan, kullanılmayan bu kapasiteyi işleyen, onu ortaya çıkaran, dolayısıyla beynin kapasitesini arttıran bir sistem.
Evet.
Evet.
Ben bu arada İbrahim Bey'e dönmek istiyorum. Sizin bu açıklamalara ilave edeceğiniz, beyinle ilgili, zeka kapasitesiyle ilgili konulara ilave edeceğiniz.
Gerçekten çok doğru. Yani <clears throat> beyin kullanabildiğiniz sürece gelişebilen bir yapı. Bugün korkulardan tutun, bugün hesaplayamama, farklı ne öğreniyorsak o şekilde gelişebilen bir sistem. Yanlış öğrenilenler de yanlış şekilde gelişebiliyor. Ne kadar sık bir şekilde yanlış bir şey kullanıyorsanız yanlış bir şekilde gelişiyor. Ne kadar doğru bir şekilde kullanmayı sağlarsanız o şekilde gelişiyor. Yani bugün sağ eli kırılabilen insanlar Allah ellerden uzak etsin ama sağ eli kırılan bir insanın sol elini hiç kullanmadığı dönemde ne kadar büyük zorluklar yaşayabileceğini herkes biliyor. Ama o elini bir yıl boyunca kullandığı zaman o elini ilk gün kullandığından çok daha farklı kullanabiliyor. Dolayısıyla beyin böyle bir olay. Veya herkes bugün araba sürerken ilk arabaya sürmeye başladığında herkesin gözü 30 bin devire gelince vites değiştirmek olarak öğretilmişti bize. Genelde hep kulağımız işte motor sesinde, gözümüz ise o devir saatindeydi. Ama süreç içerisinde bugün 10 yıl araba süren insanları kalkıp da nasıl bugün eve geldin, hangi yollardan geldin diye sorduğumuzda herhalde bize şaşkın suratlarla bakar. Yani çünkü beyin tamamen nasıl sürüyor, ne yapıyor, ne ediyor hiç haberimiz bile yok. Otomatizme bağlıyor, otomatik bir şekilde. Neden? Çünkü oradaki aynı yolu sürekli olarak beyin kullanıyor olmasından dolayı artık o konuda gelişim sağlayabiliyor. Bu yüzden tabii ki hesaplama gibi, matematiksel olaylar veya farklı tip öğrenmeler gibi bu çok önemli. Yani çok soru çözen bir çocuğun başarılı olabilme ihtimali de var tabii ki ama doğru bir sistem, doğru bir şeyle öğrenebildiği sürece yanlış bir şekilde yanlış bir yaptığı olayında yanlış şekilde bir sonuca varamamasına sebep oluyor. Bunun için de tedavi kısmında bizim kendi alanımızda, tıp alanında tabii ki ben dikkat eksikliği, hiperaktivitesi, öğrenme bozukluğu olabilen, bugün başarıda problem yaşayabilen çocukların, çalışıp çalışıp yapamıyorum diyen çocuklarla ilgili De bizim çalışmalarımızdan dolayı da gayet net biliyorum ki genelde biz kendi klinik psikologlarımızla gerek tedavi açısından her türlü desteği veriyoruz ama bu tip olayların kesin kes eklenmesi gerektiği kanısındayım. Yani ben de sizler bir taraftan konuşurken bir taraftan da bunun uygulanabilirliğini, daha gelişim sağlanabilirliğini de düşünmeye fırsat buldum. Gerçekten çok iyi bir olay. Tabii tıbbi alanda bizlerin özellikle eğitim danışmanlığı olarak kurduğumuz bu sistemde bu tip olayların da bizim bünyemizde de olması, sizlerle birlikte yeni bir şekilde bunların tanıştırılması tıp alanında da ve eğitim alanında da bence iyi yollar açabileceği düşüncesindeyim.
Evet, teşekkürler. Hocam bu arada biz çocuklarımıza dönelim. Biraz heyecanlanalım. Bize o güzel becerilerini göstersinler isterseniz.
Evet, Ekin'le birlikte biz Sefa Bey'i hesap makinesiyle davet edelim.
Ben hesap makinesini... Ha, buyurun. Buyurun.
Şunu verelim. Aynı anda dönüp işlemleri, çarpma işlemlerini yapacaksınız.
Ben hesap makinesi yapacağım.
Siz hesap makinesiyle yapacaksınız.
Siz hesap makinesiyle sonuçları siz buraya yazın.
Siz sol tarafa yazın sonuçları.
Ekin de sen buraya.
Ekin de sağ tarafa yazacak.
Gel Ekin benim yanıma doğru. Yanıma doğru gel.
Evet. Evet.
Gel şöyle yaklaş, yaklaş. Ha, şeyle görsün.
Sanıyorum başlayabiliriz.
Başlayalım mı hocam? Tamam.
Evet.
Hadi dön bakalım. Hemen siz de bakın hesap toplamaya, çarpmaya başlayın.
Evet, siz de dönüyorsunuz.
Sonuçlarını bu şeye yazın. Yanına yazın. Aferin, Ekin geçiyor sizi. Yani teknoloji baş edemiyor bu olaya. Hesap makinesiyle bile yanlış yapılabiliyormuş.
Sırayı karıştırdım.
Parmaklarını kullanıyor. Evet. Aferin. Ekin bitirdi.
Ekin bitirdi.
Bravo.
Ekin 10 işlem bitirdi.
Gel bakalım böyle yanıma gel. Bravo sana. Bravo.
Hesap makinesiyle o süre içerisinde evet.
Daha hala evet yarı yarıya bir zaman farkı var.
Evet.
Ekin önde. Hesap makinesini bile geçti.
Evet. Bir de işlemlerin doğruluğu açısından bakabilir miyiz?
Evet. Şimdi sanırım diğer hesap makinesi yapıldığı için öyle bir denetleyebiliriz.
Evet.
228, 296, 200, şurada.
296 çıkamaz ki.
Evet orada.
Bir dakika bunu olmasa bir daha yaparız.
Vallahi Ekin'in beyni o hesap makinesinden <laughs> çok çok daha doğru
Evet.
Hangisi?
çalışıyor.
Evet.
Şu 74 çarpı 7
296 çıkamaz diyor Ekin. Evet.
74.
çarpı 7 değil. Evet.
Ne doğru.
Evet. <laughs> Çok.
Ben bir tane yanlış.
Düzelt, hangisini yaptın? Biraz heyecanlandın o zaman. Hemen düzelt. Kendi hatasını da gördü ve hemen Ekin onu düzeltecek.
Evet, evet. Tabii bu
Elin tamam, şöyle elinle. Heh. Hadi bir daha yap bakalım bunu. 620 çarpı 5. Daha söylerken Ekin yazdı. Bravo.
evet,
Harika. 3115. Gel. Gel.
evet, evet,
Peki teşekkürler. Gördüğümüz gibi Ekin hesap makinesinden çok çok daha hızlı bir şekilde.
Bir normal bir soru soracak olsak nasıl olur şimdi tam olarak bir tane?
evet.
Tabii
Sorabilir miyiz öyle bir soru?
Tabii.
tabii, buyurun buyurun.
Ben soruyorum bir tane o zaman.
Hı hı.
Kafamda ne olabilir? En zorlarından bir tane.
Tabii. Tahtaya yazarak yaparsa daha hı hı.
Ne oluyor? Bir taraf tek, bir dakika ikinci. Bir taraf tek, bir taraf iki sayılı. Peki.
Yazmaz.
100, 146 çarpı 8.
Hı hı. Hı hı.
1168.
Bir daha söyle.
1168.
Hesap makinesi ne diyor? 1168. Çok güzel.
Çok alkışlayabiliriz Ekin'i herhalde.
Çok teşekkürler. Evet, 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 evet.
Çok güzel.
Hey, bunu neden sordum? Belki biraz da riskli bir soru canlı yayın için ama o kadar güvendiğim bir sistem olduğu için.
Evet.
Şimdi bunlar burada yazılı, belki izleyicilerimizin aklına yanlış bir şey gelebilir, böyle olabilir ama tam tam güvenliliğimle az çok
Evet, önceden hazırlanmış gibi.
Evet.
da bilir izleyicilerimiz. Gerçekten ilk kez ben de düşünerekten sorduğum bir şeydi. Ama gerçekten bravo, mükemmel bir şey. Tebrik ederim.
Peki derslere nasıl katkısı oldu bu Ekin, bu şeyin?
Sınavlarda,
Mikrofonu verin isterseniz.
Tabii. Evet.
derslerimde matematik dersinde yani daha hızlı yapmaya başladım işlemleri. Daha çok formül bulmaya başladım. Türkçe'de yani daha fazla fikir üretmeye başladım.
Türkçe dersinde çok güzel.
Metin yazarken daha fazla şey yazmaya başladım. Hayal gücüm gelişti. Sınavlarda bayağı hızlandım. Hiç zaman problemim olmuyor artık. Eskiden bazen yetiştiremediğim oluyordu. O yüzden yazılılardan eksik not alabiliyordum.
Öğretmenin sen ne diyor peki bu konuda, bu başarına?
Yani öğretmen de tebrik ediyor, destek veriyor.
Destek veriyor mu? Peki arkadaşlarınla durumun nasıl şu anda? O zaman sen sınıfın en çalışkan öğrencisi değil mi?
Öyle değil.
Öylesin şu anda.
Öyle.
Belki de okulun en çalışkan öğrencisisin. Çok güzel, çok güzel.